Abim gelmemiş daha.
Gelir birazdan. Başar, bu sizin çarşıda bir pastane vardı değil mi? Hadi koş, git bize bir simit poğaça falan al. Harika bir kahvaltı edelim, tamam mı?
Sıcak ekmek gelecekti ama şimdi. Annemin ekmeği daha güzel.
O zaman meyve suyu al, bir de şu çikolatalardan hani sıkılan tüpler var ya, sıcak ekmeğin içine sıkıp yeriz. Oh mis, tamam mı?
Tamam.
Oldu mu? Hadi görüşürüz.
Burak. Yeğenim hadi sen eve git de üstünü başını değiştir hadi.
Dayı ne olur.
Ne olur ya?
Bir şey yapma ne olur benim için.
Oğlum saçmalama. Yeğenlerimin babasını dövecek halim yok herhalde ya. Hadi fırla değiştir üstünü hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Ziya Paşa'yı bilir misin sen Hasan?
Kime?
Şair, oğlun gibi. Ne diyor bu Ziya Paşa biliyor musun?
Suphi, bak kötü bir niyetim yok. Çocuklar şimdi bugün ekmekle uğraşmasınlar, gitsinler okullarına derse girsinler diye buradayım.
Ya onlar derslerine girerler de sen bir türlü dersini alamıyorsun be Hasan. Onu ne yapacağız? Nus ile uslanmayanı etmeli tekdir diyor Ziya Paşa terkibi bendinde. Ama tekdir ile uslanmayanın da hakkı kötektir diyor.
Suphi, yapma.
Bas git, elimden bir kaza çıkmasın. Bak son kez söylüyorum Hasan. Şerefim üzerine söylüyorum, perişan ederim seni. Git buradan.
Gitmeyeceğim.
Belanı mı arıyorsun lan sen? Ha? Burak'a söz verdim bak, babana dokunmayacağım dedim. Benim sabrımı zorlama, defol git buradan.
Gitmeyeceğim Suphi.
Öyle mi?
Dayı! Annem nerede?
Buyur sen cevap ver.
Nerede annemler? Abim de geldi mi?
Abin birazdan gelecek de annenin işi var. Anneannenlere geçti. Aysel teyzenler gelmiş, onlarla oturuyor.
Ekmek?
Ekmeği de siz artık dayı yiyen satarsınız dedi.
Babam da var. Hemen satar annemin yanına gideriz. Olmaz mı?
Olmaz, annen öyle dedi ama ben de annene söz verdim. Sen şimdi doğru okula gidiyorsun. Biz de babanla abi kardeş satıyoruz ekmeği, değil mi Hasan?
Evet, dayın haklı oğlum. Siz okulunuza gidin, güzel bir kahvaltı ettikten sonra biz dayınla her şeyi hallederiz. Tamam mı? Hadi aldın mı her şeyi? Hadi geçin içeri.
Baba, seni döven adamlar var ya hani.
Ha.
Dayım onları uçağa bindirdi. Benim verdiğim uçağa. Senin için yaptı. Abi gel hadi, poğaçaları aldım. Baba, dayı hadi siz de gelin.
Heh.